Hem meraklı hem maceracı. Üstelik araştırmacı. Adı da Kahraman Avcısı. Not defterini yanından hiç ayırmayan araştırmacı ve meraklı kahraman avcısı Kerem çok bilir. Kardeşinden birkaç yaş büyük olduğunu dilinden düşürmeyen ablası İrem. Bildikleriyle, okuduklarıyla yeğenlerini tarihin derinliklerinde inanılmaz yolculuklara çıkaran kitap kurdu dayıları Bay Ne Sorsam Bilir. Her yaptıkları olay, neye el atsalar gizem. Onlar tarihin derinliklerinden özel sırlar topluyorlar. Ertuğrul Gazi, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Osman Gazi ve Mevlana'dan kendi hikayesini dinleyecekler. Sen de ekibin içinde olmak istemez misin? O zaman yolculuk başlasın. Her biri 150 sayfadan oluşan 10 yaş ve üzeri çocukların keyifle okuyacakları Kahraman Avcısı Kerem setine KitapVizyon farkıyla ulaşmak için bizlerle WhatsApp'tan, Instagram üzerinden direkt mesaj yoluyla ya da www.kitapvizyon.com adresinden iletişime geçebilirsiniz.